İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Kısa bir ara vermiş olduk. Teknik bir problemden dolayı sizlerle birlikte olamadık. İki gündür yeniden karşınızdayız. Dünya Kupası özel yayınlarımız devam ediyor. Dünya Kupası'nda E ve F grubunda maçlar tamamlandı ve sürprizler yine ardı ardına geldi. Hemen öncelikle dünün gündüz maçlarına bakalım. Kanada turnuvadan elenmesi kesinleşmişti. Fas'la karşı karşıya geldi. Fas'a galibiyet turu getirecekti. Elinden geleni yaptı Fas. Hırvatistan'la ise e, Belçika karşı karşıya geldi. Gözler Belçika'nın üzerindeydi. Takımda karışıklıklar var. E, oyuncular arasında bazı gerginlikler olduğu söyleniyor ve bütün bu tablo içerisinde e, Belçika Hırvatistan karşısına çıktı. Belçika'nın da kazanması gerekiyordu. E, hemen maçların sonuçlarına gidelim. Hırvatistan sıfır, Belçika sıfır, Kanada bir, Fas iki. Bu sonuçların ardından Fas grup lideri olarak F grubunda e, ikinci tura çıkmayı başarırken Hırvatistan e, ikinci oldu. Belçika dört puanla üçüncü sırada kaldı. Kanada ise puansız tamamladı turnuvayı sevgili izleyenler. Evet, Fas e, turnuvanın en büyük sürprizlerinden birine imza attı. Belçika ve Hırvatistan'ın olduğu gruptan lider çıkmayı başardı. Afrika temsilcisi böylece yedi puanla e, gruptan çıktı ve şimdi rakibini bekliyor Fas. E, tabii rakibi de belli oldu ama birazdan onu sizlerle paylaşmış olacağız. Rakibini beklemeye başladı diyelim. O on sekiz kuşağındaki maçlar bittikten sonra Hırvatistan-Belçika mücadelesinden bahsettik. Kanada-Fas karşılaşmasını dile getirdik. Hakim Ziyech ve En-Nesyri golleri attı. dördüncü ve yirmi üçüncü dakikada geldi Fas'ın golleri. Erken gelen goller Fas'ı e, oldukça heyecanlandırdı. Tribünlerde taraftarlar, Fas'ta seyirciler çok mutlu oldular. Çünkü galibiyet her halükarda Fas'ı gruptan çıkaracaktı. Ancak e, ikincilik ihtimali olabilirdi. Bu da gerçekleşmedi. Aguerd'in kendi kalesine attığı gol kırkıncı dakikada ilk yarının ve aynı zamanda maçın da sonucunu belirledi. iki bir Fas kazandı. Ee, bir detay, Kanada'nın e, golü e, Aguerd'in kendi kalesine attığı topla geldi. Nayef Aguerd topu ağlara gönderdi ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda kendi ağlarını sarsan ilk oyuncu oldu. Fas'ın yirmi altı yaşındaki defans oyuncusu West Ham United forması giyiyor Nayef Aguerd. Evet, böylece Belçika elenmiş oldu. Ee, takımda bazı problemler oldu. Kevin De Bruyne, Thibaut Courtois, Jan Vertonghen gibi isimlerin arasında problemlerin olduğu konuşuluyordu. Bunlar birkaç gündür gündemdeydi. Bütün bu e, konuşmaların, tartışmaların altında e, Belçika evine dönüyor. Dünya Kupası macerası her zaman uzun yıllardır e, çok iyi bir kuşak yakalandığı, Hazard kardeşler, De Bruyne, Lukaku gibi isimlerle çok önemli kadro yakalandığı söylense de bir türlü beklenen e, patlamayı yapamadı. Romelu Lukaku'nun e, ikinci yarıda oyuna girdi. Saç baş yoldurdu Belçika taraftarlarına. Boş kaleye kaçırdı, çizgiden kaçırdı, sert şutu kaçırdı, boş şutu kaçırdı. Hepsini kaçırdı bugün e, Lukaku baktığımız zaman. E, Galatasaraylı Dries Mertens on birde başlamıştı. Lukaku onun yerine ikinci yarıda oyuna dahil oldu ve Belçika'yı belki de hayallerinden eden isim oldu. on sekiz maçları tamamlandığında dediğimiz gibi Fas ve Hırvatistan gruptan çıkmayı başardı. Ardından yirmi iki maçlarına geçtik. Tabi burada da heyecan çok büyüktü. Costa Rica, Almanya, Japonya, İspanya mücadeleleri oynandı E grubunda. Ee, İspanya grup lideriydi. İlk maçta Costa Rica'ya yedi gol atıp gövde gösterisi yapmıştı. Çok genç bir kadroyla oynuyor İspanyollar. Ee, Luis Enrique yönetiminde. Japonya karşısında kazandığı takdirde ya da beraberlik bile onlara grup liderliği için yetecekti. Diğer tarafta Almanya'nın Costa Rica'yı yenmesi bile kendisine yetmeyecekti diğer maçın skoruna göre. Hatta öyle ki İspanya e, kaybettiğinde Almanya'nın İspanya'yı geçebilmesi için artı sekiz averaj gibi bir, yani sekiz farklı galibiyete ihtiyacı vardı. E, bunlar gerçekleşecek mi diye beklerken onuncu dakikada Almanya öne geçti Gnabry ile Costa Rica karşısında. Hemen bir dakika sonrasında diğer maçtan gol haberi geldi. Alvaro Morata golü attı ve İspanya Almanya ikisi el ele ikinci tura doğru ilerlemeye başladılar. İlk yarılar bu şekilde tamamlandı. Herkesin gözü kulağı iki maçtaydı. İspanya grup lideri olup e, hangi eşleşmeye doğru yol alacak? Grup ikinciliği neler getirir hepsini merak ediyorduk. Ancak ikinci yarıda işler bir anda tersine döndü. Oyuncu değişiklikleriyle beraber hem Costa Rica hem Japonya bir anda e, bambaşka takım hüviyetine büründü. Özellikle Japonya kırk sekizde Doan'la ikinci yarıda oyuna girdi. E, Ritsu Doan daha önce de ilk maçta da golü vardı Doğan'ın. Almanya karşısında da gol atmıştı. Ve Tanaka elli birinci dakikada sahneye çıktı ve bir anda Japonya iki birlik üstünlüğü yakaladı Almanya karşısında. Ee, İspanya karşısında düzeltelim. Almanya ise bir sıfır öndeydi. elli sekizinci dakikada Tejeda sahneye çıktı Costa Rica adına beraberliği getirdi. Ee, bu dakikadan sonra Almanya'da bir bocalama görmeye başladık. Almanya e, istediklerini yapamamaya başladı sahada. Ardından yetmişte bu kez Vargas sahneye çıktı. Johan Vargas e, ve o Costa Rica adına skoru iki bir yaptı. Costa Rica'da Japonya galibiyeti sonrasında üç puana sahipti ve kazanıp onlar da gruptan çıkmayı düşünüyordu. Ee, öyle bir hale aldı ki iki bire geldiğinde her iki maçta da skor o ana, o an için İspanya ve Almanya evine dönerken e, Japonya ve Costa Rica tur atlayan taraflar olacaktı. Ancak sadece üç dakika sonra Kai Havertz bu turnuvada ilk kez şans buldu. E, yetmiş üç ve seksen beşte iki kez sahne aldı. Almanya öne geçti. doksanda Füllkrug skoru belirledi. dört iki kazandı Almanya ama İspanya'dan beklenen gol gelmedi. İspanya gol atamadığı için Almanya turnuvaya veda etmiş oldu. İspanya'nın tabi Ee, burada bir hesabı da olabilir. Bunun da detaylarını başka bir videoda sizlerle paylaşacağız. Japonya-İspanya mücadelesinde e, Japonya kazandı. Grup lideri olarak çıkmayı başardı. E, ve Hırvatistan'ın rakibi oldu ikinci turda. E, muhtemel rakibi de çeyrek finalde Brezilya e, ve Uruguay eşleşmesinden gelebilir. Brezilya-Gana eşleşmesinden gelebilir. E, burada diğer eşleşmeyi bugün oynanacak maçların ardından hep birlikte öğreneceğiz. Dediğimiz gibi Almanya evine dönüyor. İki Dünya Kupası'nda üst üste hayal kırıklığı yaşadı Panzerler. Hem hücum hattında hem savunma hattında problemler yaşıyorlar. Ve bu tablo altında Hansi Flick yönetimindeki Almanya bir Dünya Kupası'nı daha ikinci turdan itibaren evinden izleyecek. Ve bugünün maç programına baktığımızda saat on sekizde H grubu maçları tamamlanacak. Kore Cumhuriyeti Portekiz'le karşı karşıya gelecek. Gana'yla da Uruguay karşılaşacak. Portekiz'in altı, Gana'nın üç, Kore Cumhuriyeti ve Uruguay'ın birer puanı var. Kore Cumhuriyeti ve Uruguay'a galibiyet gerekiyor. Olası şekilde turda, tur atlayabilmek için. Uruguay Gana'yı yener, Portekiz Kore Cumhuriyeti'ne yenilmezse Uruguay tur atlayabilir. üç takımın da çıkma şansı devam ediyor. Portekiz zaten çıkmayı garantilemişti. Diğer taraftan Sırbistan, İsviçre, Kamerun, Brezilya maçları var. Sırbistan milli takımı karışmış durumda. Onlar da turnuvaya e, tutunma amacındalar. İsviçre'yi yenerlerse gruptan çıkma ihtimalleri hala devam ediyor ama takımda kavgalardan bahsediliyor, skandallardan bahsediliyor. Bunları da başka bir videoda değineceğiz. E, Brezilya gruptan çıkmayı zaten garantilemişti. E, Sırbistan'la İsviçre, Kamerun'la da Brezilya karşı karşıya gelecek. Burada da İsviçre, Kamerun ve Sırbistan'ın gruptan çıkma şansları dediğimiz gibi devam ediyor. Heyecanı hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu arada atlamadan son bir detayı da sizlerle paylaşalım. Stephanie Frappart, Fransız kadın hakem bugün dün oynanan Costa Rica-Almanya mücadelesinde düdük çaldı ve tarihe geçti Stephanie Frappart. otuz sekiz yaşındaki Fransız hakem iki bin on bir yılından beri taşıdığı FIFA kokartıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Süper Kupa finali yönetti, Şampiyonlar Ligi maçları yönetti, Dünya Kupası elemelerinde görev aldı ve sonunda Dünya Kupası'nda da düdük çalarak tarihe geçti. Dünya Kupaları tarihinde ilk kez bir kadın hakem maçta görev aldı. Son derece de başarılı bir yönetim gösterdi. Ee, Stephanie Frappart, ona da yolu açık olsun diyelim. Böylece bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.